Anlamında bir
Lazer pointer. Arkadaşlar bu lazerin ismi bu lazer pointer.
dört
Bu lazer pointer
takımına bir sayı kazandıracak.
balon patlatmıyormuş.
O zaman hazırsanız buyurun takımını seçmeye başlayabilirsiniz.
Yeşil, özellikle yeşil balon. Ama çok güçlü gibi gözüküyor. Neden böyle? Çok ne oldu?
Adem Batuhan.
Kendi kendine kapanmaya başladı. Şarjı bitti arkadaşlar. Takarım.
Poyraz. Hikmet Poyraz dedi.
Takacağız da.
Yusuf da İsmail Balaban dedi. İlk tur eşleşmeleri tamamlandı. Hazırsanız ilk isimleri atıcı olarak yerlerine alabilirim.
Durun. Ben şimdi kabloyu takıp geliyorum.
Batu Adem kaçırdı.
Arkadaşlar başlattım şu an.
Bu da olmadı.
Şu an bayağı bir güçlü gözüküyor. Çünkü lazerin zaten pili bitmiş.
Adem bir. Batuhan için Yusuf topları toplayacak hızla.
Neyse. Hadi videoyu kapatıyorum o zaman. Şu an iyice görebilirsiniz.